Patatesleri ekmemizin üzerinden yaklaşık bir ay geçti. Patateslerimizin birçoğu çiçek açtı. Bu patates ekiminde pet şişe ile damlama sulama sistemi kullanmıştık. Pet şişelerimiz şu şekilde her patates öbeğinin arasında var. Pet şişeleri ilk bir hafta su doldurmadık. Yaklaşık bir hafta on gün sonra pet şişeleri doldurup alttan sulama yöntemiyle patateslerimizi suladık. Şu şekilde patateslerimizin birçoğu çiçeklerini açtı. Gayet güzel yeşerdiler. Özellikle su kıtlığı olan bağ bahçelerde pet şişeyle damlama sulama sistemi kullanılabilir. İzlediğiniz için teşekkürler.